Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle birlikte dondurucuya çok pratik bir şekilde köfte hazırlayıp koyacağız. İsterseniz bu şekilde yoğurtlu çorbalarda değerlendirebileceğiniz gibi, isterseniz bu şekilde de patatesli yemeğini yapabilirsiniz. Dondurucudan istediğiniz an çıkarıp kullanabilirsiniz. 300 gram kasaptan yeni almış olduğunuz kıymayı yoğurma kasemize alalım. Üzerine bir su bardağı köftelik bulgur ekleyelim. Köftelik bulguru gördüğünüz gibi önceden ıslatmadık, direkt koyduk. Bir tam yumurtayı kasemize kıralım. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı pul biber ve 2 çay kaşığı tuz ilave edelim. Biber salçası yoksa domates salçası da kullanabilirsiniz. Bir büyükçe soğanı robottan geçirmiştim. Hemen kasemin içerisine alıyorum. İnce ince kıyarak da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı da kabartma tozu ilave ediyoruz. Köftemiz için gereken malzemeler bunlar. Hemen güzelce yoğurmaya başlayalım. Bu köftenin en önemli püf noktası uzun uzun yoğrulmasıdır. Köftelik bulguru ıslatmadan kullandığımız için mutlaka uzun süre yoğurun. Yoksa yemeğinizi pişirdiğiniz zaman dağılmalar meydana gelebilir. Bu şekilde elinizle bastıra bastıra yoğun bir şekilde yaklaşık olarak 5-6 dakika boyunca kesintisiz olacak şekilde yoğurun. Dilerseniz mutfak robotundan geçirip 2-3 dakikada elinizle yoğurabilirsiniz. Yoğurma işlemi bittikten sonra hemen yanıma fırın tepsisini 2-3 yemek kaşığı un ile unladıktan sonra alıyorum ve köfteden, nohuttan büyükçe parçalar olacak şekilde koparıp yuvarlıyorum. Arzu ettiğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ben bu köfteleri çorbalarda veya patatesli ana yemekte de kullandığım için çok çok büyük hazırlamamayı tercih ettim. Orta boy olarak ayarladım. Çok minik şekilde de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten de oldukça lezzetli, tadı damağınızda kalacak harika bir köfte oluyor. Kıymayı taze aldığınız zaman bu şekilde hazırlayıp fazlaca buzluğunuza koyun derim. Ben bu şekilde yapmaya gayret gösteriyorum. Çocuklarım bu yemeği çok seviyor gerçekten de. 300 gram kıyma ve diğer malzemelerle birlikte hazırlamış olduğumuz bu tarifi 2-3 defa ana yemeklerde kullanıp 4-5 kişilik bir aileye yetecek kadar bir öğün oluşturabilirsiniz. Malzeme miktarlarını dilediğiniz ölçüde arttırıp azaltabilirsiniz. Ama mutlaka kıymanın taze olmasına dikkat edin.
Çözdürüp tekrar dondurucuya koymayın. Hızlıca köftelerin hepsine aynı şekli veriyorum. Unlansın, her tarafına un bulaşsın, tepsiye yapışmalar meydana gelmesin diye güzelce köftelerimi bu şekilde sallayarak karıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hepsi una bulandı. Bu şekilde olduğu zaman hem yemeğimize de kıvam veriyor hem de tepsiye yapışmalar olmuyor. Dondurucuya koyup 4-5 saat beklettikten sonra köftelerimiz bu şekilde sertleşiyor. Hemen onları bir ayırıyorum ve daha sonra buzdolabı poşetine koyacağım. Dilediğim zaman da yemeklerimde kullanmak üzere saklayacağım. Dilerseniz terbiyeli yoğurt çorbasında, dilerseniz de sulu patates yemeklerinde bu köfte tarifini değerlendirebilirsiniz. Patates, havuç, köfte ile salçalı bir yemeğini yapabilirsiniz. Gerçekten de oldukça nefis oluyor. Güzelce yoğurduğumuz zaman da hiçbir şekilde dağılma meydana gelmiyor. En önemli püf noktası bu. Güzelce paketleyip ağzını kapattım ve buzdolabına, buzluk kısmına yerleştiriyorum. Bu köfteyle hazırlamış olduğum hem patates yemeği hem de terbiyeli çorbayı sizlere buraya bırakacağım. En kısa sürede de umarım tariflerini ekleyebilirim. Umarım tarifimi dener beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle de bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.